والحمد لله رب العالمين.
El Fatiha. Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat, ashab Resulullah, meded ya meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Gene Allah'a şükür Recep ayını geçirdik. Şaban ayına girdik. Recep'te hem zahiri hem batini hadiseler çok oldu. Bu ayda Peygamber Efendimizin ayı bereketli, merhametli aydır inşallah. O da hayırlara vesile olsun inşallah. Bu Recep ayının tesbihatı, vazifeler bitti. Şimdi inşallah Şaban ayının vazifesi en büyük şey Peygamber Efendimiz'e salavat yüz yapıyorsan şimdi bin yapmak lazım. Bin yapıyorsan üç bin, ne kadar yapabilirsen mani yoktur. İzin var Allah'a şükür. Bu Peygamber Efendimizin ayıdır. Ona tazim etmek Allah Azze ve Celle'ye tazim etmektir. Ona bir e, yapılan bir tes, e, salavat Peygamber Efendimizin e, kulağına gidip o da bize aynısını e, tekrar eder. Onun olduğu, hay olduğuna, yaşıyor olduğuna delalettir. Bu Peygamber Efendimizin büyüklüğünü bize gösteriyor, ümmete gösteriyor. Allah Azze ve Celle ne kadar e, bize lütuf etmiş, onun ümmetinden etmiş. Onun için bu onun ayına, her şeyine tazim etmek lazım.
Peygamber Efendimizin Yustaskal gama bi vechil kerim demiş. Yağmur bile onun güzel yüzüyle Allah ikram eder. O mucizeleri daimdir. Doğduğu andan ilelebet daimdir. Ona tazim etmek farzdır Müslümanlara. Onu tazim etmeyen helak olur. Allah muhafaza etsin. Bu o şaka değil, şaka şenlik değil. Şeyh babamız, Şeyh Efendimiz her daim biz yapamıyoruz onun gibi. İsmi zikrolduğu vakit o yaşta bile, doksan yaşında bile kalkıp ayağa dururdu. Biz onu noksanımız var. Bizim e, Şeyh babamızın tazim ettiği kadar kimse yapamıyor, yapamazlar. Allah taksiratımızı affetsin. Ona, o bizim e, yerimize yapmış olsun. Çünkü ne kadar söylesek, ne kadar yapsak onun e, Pe- Peygamber Efendimizin hürmetini yapamayız. Ama muhabbet, mühim olan muhabbettir. Peygamber Efendimiz'e muhabbetinizi ne kadar çoğaltırsanız o kadar e, kazançlısınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi mübarek ağzından el mer'u ma'a men ahab demiş. Sahabenin, e, mübarek sahabenin birisi ağlamış. Burada beraberiz demiş. Yani dünyada onlar ne mutlu onlara, Peygamber Efendimiz'in yanında oldular. Dünyada beraberiz. Onların açlık, susuzluk, cihat şeyler hiç umurlarında değil ki, en büyük saadet onunla beraber olmalarıdır da düşündü. Biz şimdi buradayız. Ahirette irtihal edince siz ayrılacağız artık. Yok demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kişi sevdiğinle beraber olur. Siz ne kadar Peygamber Efendimiz'i severseniz ahirette, cennette onunla beraber olursunuz inşallah. Yani bu müjdeler Peygamber Efendimizin e, mübarek e, ağzından o hak sözdür, muhakkaktır. Onun için şeytan en büyük düşmanı kim demiş? Allah Azze ve Celle göndermiş şeytanı, peygamber sorusu olacak. Yalan da söyleyemez, sensin demiş Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz'i sevmeyen Düşmandır, Allah'ın düşmanı, peygamberin düşmanı, şakavet ehlidir. Allah muhafaza etsin. Bugünlerde de sonra da her zaman da Peygamber Efendimizin muhabbeti bize en büyük lazım olan şeydir. Allah muhabbetini ziyade etsin. Hayırlı olsun bu mübarek ay. Hayırlara vesile olsun. Bize hayır olsun, muhafaza olsun, imanımıza kuvvet olsun. Ve minallah tevfik. El Fatiha.